Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından düzenli olarak düzenlenen en büyük tatbikatlardan biri olan Kombine Müşterek Canlı Ateş Tatbikatı'nda, müttefik ülkelerin de katılımı ile fiili sahaya geçildi. Tatbikata otuz yedi ülkeden binden fazla yabancı personel katılacak. Bu bağlamda Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları ile birlikte bu sayının on binden fazla olması planlanıyor. Tatbikata İtalyan Fırkayteni, Libya Deniz Kuvvetleri'ne ait hücumbotu ve A B D donanmasına ait Kıyırsarç Amfibi Hazırlık Grubu'na A R G, bağlı San Antonio sınıfı havuzlu çıkarma gemisi U S S Arlington ve beraberindeki yirmi ikinci Deniz Piyadesi Seferi Birliği de katılacak. Tatbikata protokol olarak yirmiden fazla ülkenin savunma bakanı, genelkurmay başkanları ve kuvvet komutanlarının katılması bekleniyor. Konuyla ilgili Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en büyük planlı tatbikatlarından Efes iki bin yirmi iki tatbikatı başladı. Tatbikat, birinci safhası olan bilgisayar destekli komuta yeri tatbikatı ile başlarken yirmi Mayıs'ta fiili safhaya geçildi. Tatbikata otuz yedi ülkeden binden fazla yabancı personel katılacak. Bölgedeki en büyük birleşik müşterek tatbikat olma özelliği taşıyan Efes iki bin yirmi iki tatbikatına Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları ile birlikte toplam on binden fazla personelin katılması planlanıyor. İfadeleri kullanıldı. Açıklamanın devamında, tatbikata iki bin on altıda sekiz, iki bin on sekizde yirmi ülke katılırken otuz yedi ülkenin katılacağı Efes iki bin yirmi iki, tarihinin en geniş katılımlı tatbikatı olma özelliği taşıyor. Tatbikatın seçkin gözlemci günü faaliyetlerini yirmiden fazla ülkeden savunma bakanları, genelkurmay başkanları ve kuvvet komutanlarının takip etmesi bekleniyor. İfadelerine yer verildi.